Merhaba arkadaşlar. Evet, Kanatsız Melekler kitabımı alan arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, ister benden alın, ister diğer sitelerden. Yeter ki kitabımı almış olun ve adınızı bana yazdırın. Evet, şöyle kitap alanlara bugün 4 kişinin adını çekmek istiyorum. Tabii karıştırarak 4 kişi, bakalım şanslı, talihli, tarot hediye kimler kazanacak? Evet, şöyle açalım ki. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi karıştıracağım. Şöyle önce birbirlerinden bir açalım. Haksızlık olmasın. Evet, 4 kişiye tarot bakımım hediye olacak. Kitap alanlar. Ben bunu sık sık yapacağım. Lütfen kitabımı alın. Evet, birinci talihli kimmiş? Şu Melda Özkan. Birinci talihli Melda Özkan çıktı. Melda'yı çıkarıyoruz çünkü artık o hakkını aldı. Şimdi ikinci talihli karıştıralım. Evet, şöyle bir aradan alalım. İkinci Mehtap Çakıcı. Mehtap Çakıcı. Ve üçüncüye gelelim. Şu aradan üçüncü Tülay Akman. Tülay Akman ve son bir kişi kaldı. Şöyle aradan aldım. Nurten Toktaş. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşlar numaraları bende ekli. Zaten birazdan etiket yapıyorum. Benden tarot hediye kazandınız. Bakımdan sonra bunları atıyorum. Kimler kaldı bunlar? 2 güne bir 4 kişinin adını alıp bunu devam edeceğim. Benden veya başka yerden hiç sorun değil. Yeter ki kitabımı alın. Kitabımı benden almayanlar lütfen iletişime geçsinler. İsimleri burada yazılı, kitabımı benden almayanlar. Şurada isimleriniz yazılı. Sizleri de ayrıyeten canlı yayında isimlerinizi okuyup orada da yine 4 kişinin adını çıkaracağım. Kitap alanların şansları çok yüksek. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Melekler sizinle olsun. Hoşça kalın.